Mersi.
Evet, Türkiye güzelimizle röportaj yapmayı biz de e, iple çekiyorduk. Bugüne nasipmiş. Öncelikle geceden başlayalım. Çok da şık görünüyorsunuz. Neler söylemek istersiniz geceyle ilgili?
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Ya burada olabilmek çok güzel bir an.
Hı hı.
O yüzden çok mutluyum. Zaten yeni geldim ben de.
Hı hı.
Cihan Nacar Bey'le eşlik ediyorum ona. Çok güzel.
Çok da güzel görünüyorsunuz. Ee, söylemeden edemeyeceğiz. Ne kadar sürede hazırlandınız? Ne kadar sürede hazırlandınız?
Açıkçası yani e, Cihan Bey'in tasarımı çok güzel olduğu için çok uzun
Hı hı.
Çok uzun sürmedi.
sürmedi.
Evet, bir saatte toplamda galiba hazırlandık geldik.
Evet, hemen hazırlandık. Evet.
Şeyi de sormak istiyoruz tabii ki de derece aldınız. Ee, Türkiye'nin en güzel kadını seçildiniz. Ee, derece geldikten sonra da aslında bu sizin için bir lanet gibi mi oldu yoksa bu lütuf gibi mi oldu? Nasıl bir süreç geçirdiniz? Çok merak ediyoruz.
Bence Türkiye'mizi temsil etmek her alanda çok büyük bir onur. Ee, Miss Turkey olarak da bu alanda Türkiye'mizi temsil etmek gerçekten çok heyecanlı, çok onur verici.
Hı hı.
Ben çok heyecanlıyım, çok da mutlu hissediyorum.
Sosyal medyadan da birçok paylaşım oldu aslında. Ee, başka güzel kadınlarımızı paylaştılar ve dediler ki onlar neden derece alamadılar diye. Sizin bu konu hakkındaki yorumlarınızı alabilir miyiz? Spekülasyonları durdurmanız için en azından.
Herhangi bir yorumum yok açıkçası. Yani jüri o akşam e, nasıl değerlendirdiyse onlara e, güveniyorum ben de.
Hı hı.
E, herkes bence her kadın çok güzel ve ben, bence güzel bir kadın diye bunu söylemeyelim. Her insan çok güzel.
Hı hı.
E, çok nice güzel insan var dünyada.
Hı hı.
E, bu dış görünüşle birlikte aslında iç güzelliğin de dışa yansımasıdır.
Hı hı.
Kültürüyle, bilgisiyle, e, zarafetiyle hepsini bir bütün olarak görüyorum ben.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, teşekkür ediyorum jüriye kararları.
Şeyi de soralım son olarak. Globalde Türkiye'yi temsil edeceksiniz. Derece gelmezse eğer ki gelebilecek olan linçleri de düşünüyor musunuz? Bu psikolojik olarak sizi yoruyor mu?
Hiç düşünmüyorum açıkçası. Miss World yarışmasına şu an odaklanıyorum. Onun üzerine zaten projelerimi gerçekleştirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Odağım ve heyecanım şu an başka yerde. O tarz düşüncelerim yok.
O dönem peki, e, çok da fazla, nasıl diyeyim size, ayakta kalmak için bir mücadele sarf ettiniz mi? Yoksa gelen yorumlar sizi üzmedi ve dinlemedim ya da okumadım diyor musunuz?
Gelen yorumları yani düşünecek ve açıkçası e, algılayacak bir vaktim de yoktu. Çünkü çok hızlı bir süreçte her şey oldu. Ben zaten kısa zamanda Amerika'ya gittim.
Hı hı.
Stajlarım ve bir kongre vardı. Ben o yüzden kariyerime ve Miss Turkey olmanın sorumluluklarına odaklanıyordum.
Peki. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, iyi eğlenceler sizlere.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Abi benim